Oğuzhan Demir, Alperen Sarı, Nuri Tolan, Şaban Arabacı. Diplomalarını vermek üzere okulumuzun eski müdür yardımcısı, aynı zamanda emekli öğretmen Edip Ahmet Ceylan Beyefendi'yi davet ediyorum.
Sayın müdürlerim, saygıdeğer misafirlerimiz, sevgili öğrenciler. Yıl iki bin on. Bir sonbahar sabahı okula başladığınız o ilk günleri hatırlamaya çalışıyorum. İlk öğrenimi bitirmiş, orta öğrenimine başladığınız o yıllar. Kiminizin gözünde korku, kiminizin gözünde sevinç, heyecan, kiminizin de adını koyamadığım duyguları, düşünceleri düşünüyorum. Evinizden, annenizden ayrılıp okulunuza ilk defa gelmiştiniz. Duygularınızı çok iyi anlıyor, heyecanınızı sizinle yaşıyor, mutluluğunuzu, sevincini sizinle paylaşmaya çalışıyordum. İşte o günden bugüne tam dört yıl geçti. Yine gözlerinize bakıyorum ama bugün gözlerinizdeki ışıltı benim içimi aydınlatıyor. Özgüveni tam, gelecekten umutlu, sevgi, saygı dolu bakışlarla yürüyorum. İşte diyorum, işte bunlar benim dört yıl önce bilgi, sevgi ve saygıyla sulamaya çalıştığım fidanlarım. Ne kadar da dallanıp budaklanmışsınız, ne kadar da büyümüşsünüz. Sevgi dolu, saygı dolu, bilgi yüklü sayın gençlerim. Biter mi diye düşündüğünüz o yıllar bitiyor. Yeni bir hayata ve yeni bir okula başlayacaksınız. Bu yeni hayatınızda başarı ve mutluluklar dilerim. Hepinizi çok seviyorum. Gözlerinizden sevgi, yüreğinizden umut, davranışlarınızdan saygı eksik olmasın diyor. Saygı ve sevgilerimle selamlıyorum.